Değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde yeniden karşınızdayız. Ege Çevre ve Kültür Platformu Yürütme Kurulu üyesi ve Jeofizik Yüksek Mühendisi Erhan İçöz ilerleyen dakikalarda bizlerle birlikte olacak. Peki neleri konuşacağız kendisiyle? Bugün demiştik ki efendim Dünya Su Günü, su kaynakları çok önemli çünkü dünyada su kıtlığı yaşanmaya başladı ki bizler de bunu yakinen yaşıyoruz çünkü barajlardaki doluluk oranlarının haberlerini hatırlayacaksınız. Acaba su kaynaklarımız yetecek mi gibi endişelerle karşı karşıyaydık. Suyun ticarileşmesini konuşacağız. Yeraltı su kaynaklarını konuşacağız. Erhan Bey, beni duyabiliyor musunuz? Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Sizi gayet güzel duyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de...
Küçük bir düzeltmeyle başlayayım. Biz suya kaynak demiyoruz, varlık diyoruz.
Tamam. Bu, bu
Çünkü kaynak olunca ticari hale geliyor.
Doğru, çok haklısınız. Böylece farkındalık da oluşturmuş olalım diye düşünüyoruz. Ee, Sayın İçöz, bugün Dünya Su Günü. Neler söylemek istersiniz? Dünya e, bir tehlikeyle karşı karşıya olabilir mi? Çünkü sıklıkla acaba barajlardaki sularımız yetecek mi, yağış miktarı yeterli olacak mı diye endişeler duyuyoruz dönem dönem. Neler söylersiniz Dünya Su Günü için?
Bu Dünya Su Günü'nün e, aslında e, Dünya Su Farkındalık Günü olmasını öneriyorum ben.
Hı hı.
Çünkü e, suyu hepimiz biliyoruz e, yaşamımızın içerisinde, ancak e, maalesef e, suyun farkında değiliz. Hepimiz çok iyi biliyoruz, çok yakından biliyoruz ama suyun farkında değiliz. Onun için Dünya Su Günü yerine Dünya Su Farkındalık Günü olması gerektiğini e, ben düşünüyorum.
Hı hı.
E, böylece insanlar suyun farkına varırlar. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. E, su yaşamımızın her aşamasında var ama sanki doğal olarak hiçbir şekilde tükenmeyecek, bozulmayacak vesaire gibi ilgisiziz suya karşı. Oysa suyu çok iyi korumamız lazım. Çünkü e, canlıların en temel e, ihtiyaçlarından, en temel gereksinimlerinden birisidir su. Bu bakımdan suyun farkında olmamız lazım. Ee, örneğin e, yeraltı sularımız tükeniyor, havzalarımız kirleniyor.
Hı hı.
E, gelecekte e, su bulamayacak hale gelebiliriz. Bu bakımdan suyu gözümüz gibi korumamız, temiz olarak korumamız ve bizden sonraki kuşaklara aktarmamız gerekiyor.
Evet. Hı Şimdi e, bugün e, her yıl farklı bir temayla aslında e, dikkat çekilmek isteniyor, farkındalık oluşturulmak isteniyor. Bu yılın teması ise efendim yeraltı suyunu görünür yapmak. Neler söylersiniz bu tema altında?
Yeraltı suyunu görünür yapmanın anlamı şu: yeraltı sularının tükenmeye başladığını farkına varmamız gerekiyor. Çünkü e, yeraltı suları bitmeyen bir hazine gibi davranılıyor. Her tarlada bir sondaj açılıyor e, ve sömürülüyor. Yeraltı suları sömürülüyor. Oysa yeraltı su seviyeleri hızla düşüyor. Bir örnek olarak vereyim.
Hı hı.
Gediz Havzası'nda eskiden yirmi otuz metreden çok bol su çekilirken bugün Gediz Havzası'nda çok daha derinlere, yüz metrelere, iki yüz metrelere gitmek gerekiyor. Buna benzer durumu maalesef pek çok yerde yaşıyoruz. Örneğin Küçük Menderes'te, Küçük Menderes Havzası'nda alüvyonda su kalmadı. Artık alüvyonun altındaki birimlerden su alınmaya çalışılıyor. Bu da neyi gösteriyor? Sularımızın hızla tüketildiğini. Peki bunun nedeni ne? Bunun nedeni şu: yeraltı suyunu bilinçsiz kullanıyoruz. Bakınız, madenler korkunç yeraltı suyu tüketiyor.
Hı hı.
Sanayi korkunç yeraltı suyu tüketiyor. Çift korkunç yeraltı suyu tüketiyor. Bunların içerisinde tabii ki çiftçileri bir tarafa, ayrı tarafa koymamız lazım. Ama sanayicilerin ve madencilerin bir önceliği olmaması gerekir. Ama yeraltı suyu bedava kullanıyorlar.
Hı hı.
Bundan bir ticari kazanç elde ediyorlar. Ama suyu bedava kullanıyorlar. E, sondaj kuyusu açılıyor. Her son, e, tarla suyu ihtiyacından fazla çekiyor. Fazlası akıp gidiyor. Bu da yeraltı sularının hızla tükenmesine ve yeraltı seviyelerinin düşmesine sebep oluyor.
Hı hı.
Bunun önlemi var. Bunun önlemi şudur. Çiftçilerimiz çok sıkı denetimli ko- e, şeyler, ko- e, kooperatifler haline getirilmesi gerekir. Bu şekilde merkezi bir planlamayla her tarlanın, en ücra köşedeki tarlanın dahi e, bilinçli bir şekilde sulaması sağlanabilir. Böylece hem verim artışı olur hem de sularımız tükenmez. Ama biz ne yapıyoruz?
Evet.
Bir sanayiye te, e, aynı havzadaki sanayici suyu kendi parasal olanaklarıyla rahatlıkla kullanıyor ve bir kuruş para ödemiyor. Dolayısıyla çiftçinin, yani hayatın kullanması gereken suyu sanayici öncelikli olarak kullanmış oluyor. Bunun önüne geçmemiz gerekir.
Hı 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 hı. Peki e, az önce e, suyun ticarileştirdiği, ticarileştirildiğini de belirttiniz. Buna vurgu yaptınız. Dünkü konuşmamızda da bu konunun çok önemli olduğunu belirttiniz. E, su artık ticari bir varlık haline mi getirildi?
Evet, bakınız sular artık bu, bu şekilde şeylerle satılıyor. Ee, ekrana getireyim şunu.
Hı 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 hı.
Ee, pet şişelerle satılıyor.
Evet. Evet.
Oysa biz çocukluğumuzda her dereden, her çeşmeden suyu ağzımızda dayayıp içebiliyorduk. Bugün ise suyu artık sadece plastik e, şişelerde içebiliyoruz. Bu bir ticarileşmedir. Suyun e, bir tonu kaç bin liraya geliyor böylece. Bu e, ticarileşmenin önüne geçmemiz gerekir.
Hı hı.
Örneğin e, HES'ler kuruluyor. Her derenin üzerine HES'ler kuruluyor. Bu HES'ler suyun sahibi yapıyor o HES şirketine. Böylece çiftçinin kullanması gereken, hayatın kullanması gereken e, suları biz enerji bahanesiyle şirketlere e, vermiş oluyoruz.
Hı hı.
Bakınız bir e, herhangi bir canlı suyu içerken buna bir para ödemiyor ama biz suyu içerken buna para ödüyoruz.
Evet. Peki bunun önüne nasıl geçilebilir?
Yani
Neler yapılabilir bu konuyla alakalı?
e, çok şey yapılabilir. Pek çok basın açıklamamızda e, biz bunu e, defalarca vurguladık.
Hı hı.
Suyun ticarileştirilmesinin önlenmesi, suyun evvela bir canlıların ortak malı olduğunu kabul etmekle başlar. Başka türlü olmaz. Ama e, nasıl bakıyoruz biz? Diyoruz ki şurada bir dere var. Bunun üzerine aman enerji elde edelim. Enerji kimin içindir? Enerjiyi insanlar için e, e, kullanıyoruz.
Hı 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 hı.
Diğer canlılar ne olacak? Televizyonlarda görüyoruz. Bir e, canlı, bir e, ayı, bir tilki suyun karşı tarafına geçemediği için ölebiliyor. Yavruları öbür tarafta kalıyor. Yuvası öbür tarafta kalıyor, ölebiliyor. Biz, bizim ne hakkımız var? Tüm canlıların malı olan bu suyu sadece para için, ticaret için e, önünü kesmeye ne hakkımız var? Öbür taraftan o tarladan daha evvel e, pompasını atıp suyunu e, kullanan çiftçi bunu yapamıyor. Çünkü o su artık e, onun değil, kamunun değil, halkın, tüm canlıların değil.
Hı hı.
Kimin? A şirketinin veya B şirketinin. E, bizim enerji ihtiyacımızın çok üzerinde enerji olduğunu e, biliyoruz. Elektrik Mühendisleri Odası'nın verilerine göre tüketimi, tüketeceğimiz enerjinin yaklaşık iki katından daha fazla bugün kurulu gücümüz var. Enerji e, üretimimiz var. Peki neden hala enerjiye bu kadar fazla yatırım yapılıyor? Bu kadar e, sularımızın önü kesiliyor. Suyun, suyun toprakla buluşması önleniyor. Bunlar e, kanallara alınıyor veya tünellere alınıyor ve toprakla ilişkisi kesiliyor. Toprak doğal sulardan beslenemiyor.
Hı hı.
Su havzalarımıza fabrikalar kuruluyor, atıkları e, gizlice e, nehirlerimize, derelerimize boşaltılıyor. O sular kullanılamaz hale geliyor.
Maalesef.
Simsiyah akıyor artık sular. Yani bu konuda o kadar doluyuz ki çevreciler olarak, ekolojistler olarak, EGEÇEP olarak o kadar doluyuz ve o kadar e, canımız yanıyor ki yani belediyelerin, kamunun bizim sesimize kulak vermesini istiyoruz.
Peki denetimler yetersiz midir? Ne düşünüyorsunuz bu konuda Erhan Bey?
Valla denetimden evvel bu konuyu gerçekten e, tüm canlıların hakkı olduğunu kabul ederek başlamamız gerekir.
Hı hı.
Yani yönetenlerin evvela bunu bu şekilde e, ele alması gerekir. He, e, yani suyu bir kaynak olarak, öyle ağzımız alışmış ki su kaynakları diyoruz.
Evet.
Suyu bir kaynak olarak değil, tüm canlıların ortak hakkı olan bir varlık olarak ele almakla başlamamız lazım. Ondan sonra iş geliyor bunun planlanmasına. Yani bütün canlıların bundan rahatlıkla faydalanabileceği, eşit olarak faydalanabileceği bir planlama yapılması gerekir. Bir e, şeyde e, Küçük Menderes Havzası'nda binlerce kaçak sondajın açılmasına göz yummamak gerekir. Organize sanayi bölgelerinin, bakınız Küçük Menderes Organize Sanayi Bölgesi'nin nehir atık yönetim planı toplantısında doğrudan doğruya planlamayı yapan kişiler açıkladılar. Buradaki organize sanayi bölgelerinin e, büyük bir bölümünün arıtması yok. Arıtması yok. Düşünebiliyor musunuz? Organize sanayinin arıtması yok imiş. Ve bu peki arıtması yoksa ne oluyor bu kirlenen sular?
Evet.
Doğal olarak nehirlere gidiyor. Nehirlerimiz kirleniyor. Çamur akıyor. Kimyasal akıyor, zehir akıyor. Bunun önüne geçmemiz gerekir.
Peki efendim, havzalarda durum nedir? İzmir ve Ege özelinde değerlendirmeler yapacak olursanız eğer neler söylersiniz?
Aşağı yukarı kısaca ben e, değindim.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Ege bölgesinde temiz akan hiçbir akarsuyumuz yok. Hiçbir akarsuyumuz yok. Hatta bu akarsuyun kollarının da çok büyük bir bölümü kirlenmiş vaziyette. Bugün bakınız İzmir'in e, içme suyu Gördes Barajı'ndan sağlanmaya çalışılıyor. Gördes Barajı'nda ise büyük çatlaklar var. Önlenmeye çalışılıyor. Milyonlar akıtılıyor. Peki bu milyonlar nereden çıkıyor?
Hı hı.
Tabii İzmirli'nin cebinden çıkıyor. Çünkü yapılan masraflar bizim e, faturalarımıza yansıyor. Su faturalarımıza yansıyor. O yüzden İzmirli suyu pahalı kullanıyor. Sadece bu mu? Hayır. Gördes Barajı İzmir'e su verebilmek için su tutmaya çalışırken öbür taraftan daha evvel Marmara Gölü'ne, Göl Marmara diyebiliriz, Marmara Gölü'ne Kum çayı vasıtasıyla e, su takviyesi yapılıyordu.
Hı hı hı.
Şimdi bu su takviyesi yapılamıyor ve bugün Marmara Gölü kurumuş vaziyette. On binlerce insanın geçim kaynağı burası kurumuş vaziyette.
Göçmen kuşların beslenme alanı kurumuş vaziyette. Bunun acilen önlenmesi lazım ve Kumçay'ın vasıtasıyla tekrar veya Gediz Nehri'nden tekrar Marmara Gölü'ne su takviyesi yapılması lazım. Burada yaşayan insanlar, balıkçılıkla geçinenler, buradan sulama yapanlar bugün e, yoksullukla karşı karşıyalar.
Hı hı.
Kuşlar buradan beslenemiyor. Bunun önüne geçmek lazım. Öbür taraftan Küçük Menderes'i az evvel anlattım.
Evet.
Büyük Menderes Nehri kurudu. Bu sene ben e, birkaç ayrı yerden gördüm. Fotoğraflarını çektim. Küçük Menderes Gölü kuru, Büyük Menderes Gölü kurudu. Ve bu nedenle Büyük Menderes İnisiyatifi eylemler yapıyor. Seslerini duyurmaya çalışıyor. Yetkililer bunu duysunlar. Suyu mutlaka planlı bir şekilde e, tüm canlıların yararlanabileceği bir şekilde kullanmamız lazım. Sanayi öncelikli, madencilik öncelikli değil. Örneğin İzmir'in tepesinde e, Efem Çukuru'nda bir altın madeni işletiliyor.
Hı hı.
Efem Çukuru altın madeni İzmir'in içme suyuna engel oldu. Ne şekilde diyeceksiniz? E, Çamlı Barajı yapılacaktı. İzmir'in içerisinde, İzmir'in güney ve batı bölgesine su sağlayacak olan Efem Çukuru, e, şey, e, Çamlı Barajı yapılacaktı.
Evet.
iki yüz elli üç yüz bin kişiye su sağlanacaktı buradan. Peki ne oldu? Yukarısına bir altın madeni kullan-, kuruldu. Altın madeni çevreyi kirleten bir maden şekli olduğu için Çamlı Barajı'ndan vazgeçildi. Yani insanların, canlıların kullanacağı sudan vazgeçildi. Ne için? Efem Çukuru altın madeni çalışsın diye. Orada e, bir takım e, kişiler e, para kazanacak, e, Kanada şirketi para kazanacak diye İzmirliler içme sularından oldular. İçme suları kirlenmeye başladı. Oysa Çamlı Barajı'nın bulunduğu havza İzmir'in en temiz havzasıydı.
Hı hı.
Bundan olduk. Yani o kadar çok bu konu var ki madenlere feda edilen sular o kadar fazla ki Soma kömür madenlerinin kirleticiliği biliyorsunuz Bakırçay'ı kirletiyor. Bakırçay Ovası kirleniyor. Aşırı su çekimleri sonucunda bütün derelerimiz, nehirlerimiz kuruyor. Birkaç sene önce Kızılırmak'a gitmiştik, Kızıl, Bafra'ya gitmiştik.
Hı hı.
Kızılırmak'ın denize döküldüğü yer. İnanınız içiniz acır. Tamamen bir çöplük halinde. Yani sadece Ege bölgesi değil, Türkiye'nin dört bir tarafında benzeri şeyler yaşanıyor.
Maalesef, maalesef. Peki hükümetin izlediği politikaları nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuda?
Çok yanlış diye buluyoruz. Yani e, tek bir kelimeyle çok yanlış buluyoruz. Çünkü e, Hükümet suya bir kaynak gözüyle bakıyor, bir meta gözüyle bakıyor. Bu nedenle yanlış buluyoruz. Lütfen bizlere kulak versinler, beraberce sularımızı koruyalım, geri kazanalım ve tüm canlıların bundan, bu sulardan yararlanmasını el birliğiyle sağlayalım. Bu başka şeyimiz yok, başka bir dünyamız yok. Bu dünyada hep beraber yaşamamız lazım. Canlı, tüm canlılarla birlikte yaşamamız lazım ki sağlıklı yaşayalım, gelecek kuşaklara sağlıklı bir dünya bırakalım.
Hı hı.
E, bunun da en temeli su ve havadır. Suyumuz da havamız da aşırı derecede kirleniyor maalesef.
Evet. Bir de tabii ki kuraklıkla mücadele de devam ediyor. Siz de az önce değindiniz, yapılması gerekenleri anlattınız, kuruyan göllerden bahsettiniz. Başka neler yapılabilir? Türkiye kuraklık anlamında nasıl bir tehlikeyle karşı karşıyadır?
Tabii ki kuraklık da ayrı bir e, çıban başı diyeyim ya da ayrı bir yara diyeyim.
Hı hı.
Kuraklıkla e, mücadelede de yine e, çok uzun bir konu. Onu burada bir e, kısa bir programa sığdırabilmemiz mümkün değil ama e, şöyle söyleyeyim. Bu konuda mücadele eden, bu konuda kafa yoran, e, fikir üreten, üreten, bilim üreten bilim insanlarımız var. Dünyada bilim insanları var. Bilim insanlarının sesine kulak verelim.
Hı hı.
Bilim, e, bağımsız, gerçekten halktan yana olan bilim insanlarıyla masaya otursun hükümet, beraberce ne yapılabileceğine, bu küresel ısınmanın, bu kuraklığın önüne nasıl geçileceğini, nasıl geçilebileceğini, üzerimize hangi görevler düştüğünü bilim insanlarıyla birlikte kararlaştırılsın. Başka türlü buradan bir e, televizyon programından şu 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 yapılsın demeyi ben doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Bunun tek cevabı vardır, o da bilim, bilim, bilim.
Erhan Bey, zaman zaman yerel yönetimler de harekete geçiyor bu konuyla ilgili. Örneğin su zirveleri yapıldığını görüyoruz, haberleri geliyor. E, yerel yönetimlerin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz bu anlamda?
Valla ellerinden geleni yaptıklarını zannediyorum ama e, maalesef yerel yönetimler de yeteri kadar e, çevreyi koruyan S T K'larla, devre, demokratik kitle örgütleriyle, T M M O B ile yeteri kadar e, işbirliği yapmıyorlar. Bir bakıma belki de ayak bağı görüyorlar. Çünkü onlar da suya kaynak olarak bakıyorlar. Bir varlık olarak bakmıyorlar, kaynak olarak bakıyorlar. Eğer öyle bakmasalardı bugün Gö-, e, Gördes'ten İzmir'e su getirmeyi düşünmezlerdi. Çünkü Gördes ayrı bir havzadır, ayrı bir akarsu havzasıdır. Bu akarsu havzasının suyunu alıyorsunuz, e, İzmir'e içme suyu olarak e, getiriyorsunuz. Peki o akarsu havzasına ne oluyor? Buna bakılmıyor.
Hı hı.
Konuya sadece günü kurtarma olarak bakılıyor. Biliyorsunuz arsenik e, sular çıktı önce sular çıktı.
Evet, evet.
Suyun yanlış kullanılmasından. E, aşırı çekim sonucunda arsenik oranı, sudaki arsenik oranı artıyor tabii ki.
Hı hı.
O zaman ne yapıldı? Arseniği arıtma tesisi kuruldu. Kim para kazandı bundan? Şirketler para kazandı. Suyu kim kirletti? Şirketler kirletti. Bir yandan kirletirken para kazanıyorlar ya da para kazanırken kirletiyorlar, temizlerken tekrar para kazanıyorlar. Ve inanın bu şirketler arkada e, aynı şirketlerdir.
Evet.
Bunları e, deşifre etmek lazım. Hani kirleten kim, temizleyen kim? Bence aynı şirketlerdir veya bağlaşıkları vardır. E, yerel yönetimler lütfen T M M O B'ye, EGEÇEP'e ve diğer çevre örgütlerine e, kulak assınlar, bizlerle ortaklaşa çözümler üretsinler.
Hı hı.
Bak, bunu e, özellikle rica ediyoruz yerel yönetimlerden.
Son olarak neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Son olarak söyleyeceğim şey, suyumuz gitgide tükeniyor. Tabii su tükenmez ama kirleniyor.
Hı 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 hı.
Su tükenmez ama kirli sular kullanılamadığı için denizlere akıyor, kullanamaz hale geliyoruz. Bakınız, dünya yüzündeki suyun yüzde doksan yedi buçuğu denizlerde ve okyanuslarda. Yüzde kalan yüzde iki buçuğun da çok çok büyük bir bölümü e, buzullarda. Geriye kalıyor insanların kullanacağı yüzde sıfır iki, yüzde sıfır üç gibi bir e, su miktarı. E, bu su miktarını da kirletirsek e, ne olacak?
Hı hı.
Gelecek kuşaklara ne bırakacağız? Çöl bırakacağız. Başka bir anlamı yok bunun. Peki bunu önlemenin yolu nedir? Bunun önlemenin yolu yine bilime kulak vermek, suyu bütün canlıların ortak varlığı olarak görerek bütün e, önlemleri buna göre yapmaktır. Ve yetkililerden bunu özellikle rica ediyoruz. Bizleri bir e, hasım gibi görmesinler, bir karşı taraf gibi görmesinler. Aynı gemideyiz. Bizlerle el ele, bilim insanlarıyla el ele, teknik elemanlarla el ele bu e, gidişe dur demenin yollarını hep birlikte arayalım, bulalım.
Sayın İçöz, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz. Başka yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalınız.
Ben de teşekkür ederim. Ee, bizim sesimize e, aracılık yaptığınız için. İyi yayınlar diliyorum.
Estağfurullah, her daim efendim. Hoşça kalın. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Ege Çevre ve Kültür Platformu Yürütme Kurulu üyesi ve Jeofizik Yüksek Mühendisi Erhan İçöz bizlerle birlikteydi.
Teşekkür ederim.
Dünya Su Günü'nde su varlıklarının doğru kullanımını kendisinden dinledik ve bazı önerileri de oldu. Bir kere daha kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir araya daha götüreceğiz sizleri Uyandırma Servisi'nde. Aranın hemen ardından da Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Doktor Ali Şeker bizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayınız.